Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün altta da yazdığı gibi telefon kılıfları süslemesini göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak bu şekilde bir telefon kılıfı. Böyle ojeyle yaptım. Gördüğünüz gibi burası kırıldı arkadaşlar. Böyle şeffaf bir telefon kılıfınız varsa içi de dışı da gözüken böyle bu şekilde istediğiniz renkte ojeyle yapabilirsiniz. Ben pembe ve mor ojeyi karıştırdım bu şekilde. Ondan sonra da böyle buraya döktüm işte pembe ve mor ojeyi. Sonra karıştırdım böyle hepsini birbirine. Sonra da böyle karıştırdıktan sonra dağıttıktan sonra ojeleri üstüne böyle şununki sünger gibi arkadaşlar. Bunu da kullandım. Normal sünger yani bulaşık süngeri de olur, araba süngeri de olur. Bu squishy'de kullandığım sünger gibi arkadaşlar. Bir süngerle işte böyle üstüne şöyle şöyle yaparak bu şekilde hem çok güzel hissi dokunması hem de dış görünüş olarak da çok güzel. Sonra buraya F harfi çizdim şeyle arkadaşlar. Silikon tabancayla işte silikonla arkadaşlar. Neden F harfi çizdim derseniz arkadaşlar, çünkü arkadaşıma yapıyorum ben bunu. Arkadaşımın baş harfi F olduğu için böyle F harfi çizdim. Sonra da arkadaşlar üstüne böyle sim attım. Burada da birazcık böyle simler var etrafında. Ondan sonra üstüne tekrar silikon tabanca yaptım. Ondan sonra biraz daha sim attım. Sonra da beyaz ojeye boyadım arkadaşlar. Neden 2'ye 1 sim yani 2'ye 1 silikon tabanca yaptım derseniz üstüne, çünkü normalde arkadaşlar çünkü elinize geliyor simler. 2'ye 1 elinize yapışıyor. O yüzden üstüne bir katman daha silikon yaptım ve üstüne de beyaz oje sürdüm kurduktan sonra arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu ama bunun üstteki silikonu çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu daha kalın, şu üstü biraz daha ince. Çünkü iki katlıydı. Bununki çıkmış ve buradaki simler geliyor ve neredeyse sim kalmamış üstünde. İşte bu şekilde. Şimdi ikinciye geçelim. Arkadaşlar ikincisi de bu şekilde. Böyle bunu da anneme yaptım arkadaşlar. Böyle bunu yine silikon tabancayla yaptım. Silikon tabancayla böyle kalpler çizdim. Buraya yıldız çizdim. Buraya böyle çizgiler çizdim. <laughs> Boş çizgiler. İşte sonra silikon tabancayla kurduktan sonra boyadım. Burayı kırmızılarla boyadım. Böyle kırmızı ojelerle kalpleri. Bunu böyle pembe ojeyle, bunu mor ojeyle çizgileri ve pembe ojeyle böyle melek melek yaptım her yerine telefon kılıfının. Arkadaşlar benim kalplerim, şekillerim falan birazcık kötü oldu ama siz daha güzel yapabilirsiniz. Şimdi üçüncüye geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncüyü de bu telefon kılıfının üzerinde yapmıştım. Şuraya böyle fotoğrafını koymuşumdur şuraya. Yana o fotoğrafında da burasında gördüğünüz gibi bir pompon var. Pomponu silikon tabanca yaptım buraya. Sonra da pomponu koydum, böyle beklettim. Ondan sonra da oldu. Bu şekilde tutabilirsiniz yani. Bu şekilde tutuluyor. Sonra bu şekilde falan. Hiç telefon şeyine falan gerek yok. Böyle durabiliyor. Böyle de durabiliyor. Yani her türlü durabiliyor. Yani oradan o üçüncüyü de yapabilirsiniz. Burada fotoğrafı vardır arkadaşlar. Koymuşumdur.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.